Of. Oo. Slo Slovenya mı? Aha, bunu hiç sevmem lan. Bu Exodia kartlarını atmıştı. Ben o Yugi'nin yerinde olacaktım var ya. Bunun gözünü çıkarır öyle döverdim ya.
This is my
Bakalım ne tarz canavarları var bunun.
my turn.
Aynen my turn. Seni saldırımını da şey yapalım.
I summon a monster in attack. My turn is up.
Kolay kolay iki bin dört yüzü geçecek bir kartı çağıramaz yani. Kanımca.
Draw!
Yani.
I set a monster. I set a card face down. I end my turn.
Here I go. My turn. I draw a card.
Seni kapalı koyalım.
I set a monster. Let's battle.
Sen de seni kapalı koyalım.
Let's do this.
Sen de saldıralım.
I attack with a monster.
Ne varsa çıksın. Var bunda bir şey ama. Hadi kardeşim inşallah oynayacağız. Of, kanser oldum ya. Ya bu kartı yok edemezsin. bin dokuz yüz artı bu kartı yok edemez.
My turn is done.
Böyle bir efeği vardı bunun. Mechanical Chaser falan vardı. Onu da yok edebilirim belki. Babacım oynayacaksın inşallah değil mi? İnternetin düşükse hiç bulaşmayalım kardeşim.
I special summon a monster.
Oha! Canavarlarımı feda ediyor. What the... Bu ne lan?
I end my turn.
Eyvah!
It's my turn. I draw a card. My monster's effect activates.
Ne anladım bu işten ya?
Şey nedir lan?
I set this monster face down. My turn is done.
My turn.
En fazla iki bin puan hasar verir. Kötü oldu bu ya. Bunu nasıl şey yapmışlar?
I set a monster.
Çok saçma bir kart ama yani.
I end my turn.
Here I go. My turn. I draw a card. My monster's effect activates. I can still turn this duel around. I set this card face down.
Lan salak, Efe'yi bana zarar veriyor. Bu nasıl bir şizofrenliktir? Bunu beklemeyecektir.
All right. I tribute summon a monster.
İki canavarımı da feda ediyorum.
My monster's effect activates.
Efe'ni kullanalım. Bu yok olmuyormuş demek. Yazı tura atarız demek. Hayatına.
Let's battle.
Pat. Yok ederiz gülüm.
Let's do this.
Yok ederiz. Sıkıntı yok.
I attack with a monster.
Saldır şunu da, şunu da işini bitir.
That's the end of my turn.
Throw in the towel already.
Fark etmez, ona da yazı tur atarız. Bunda bir tane kapalı kart var ama
I draw.
sinsi ya. Çok sinsi.
Lost your nerve? I will not lose.
That ends my turn.
My turn.
Hadi bir canavar kartı gelsin de.
I still believe in my cards.
Hmm.
I draw. I set a card.
Ha, dur.
My monster's effect activates.
Bunun için yazı tura. Şuna güzel bir hasar vereyim de. Ah. Come on. Dur bakayım gene mi şey yapacak?
Let's battle. Here we go. I attack with a monster.
İçimden ses gene yok etmeyecek diyor ama. Ne menem şeymiş lan bu kart.
Throw in the towel already.
Take no battle damage for attacks move this card.
I draw.
Adam uyanık.
Set a card.
Yani koyuyor bu kartları. Hasar veremiyorsun can puanlarına. O bir tane kart oynuyor.
I refuse to lose.
My turn.
Farklı bir strateji.
My turn.
Geç şunu.
I still believe in my cards.
Oh yeah.
I draw. I set a monster. My monster's effect activates.
Hadi bir daha. Ya yine mi be? Kara bahtımı seveyim kardeşim. Yok böyle bir şey.
That's the end.
Şimdi bir lava daha çıkarır. Bir de onunla uğraş.
Throw in the towel already. <laughs> I draw.
Fortress Warrior.
I special summon a monster.
Şuş. Ya. Kim istedi senin special summon'ını ya?
I will not lose.
That ends my turn.
Tek fedalı bir canavar.
Still believe in my cards. My monster's effect activates. Ah! My cards will not fail me.
All right. I summon a monster in attack position.
Bir tur daha kalırsa yenildik.
You fool! My face down card activates!
Şaka mı bu be?
My trap activates!
That's the end of my turn.
Kaybettik işte, iyi mi?
My turn! <laughs> I draw!
Çıldırtan destelerden biri de bu yani.
Set a monster face down!
I will not lose.
That ends my turn.
I still believe in my cards. My monster's effect.
Şunu oynasaydım belki sinir bozucuydu ya. Hakikaten karakteri gibi bir elemanla kapışmışız. Burada hop bunları alıyoruz. Alın kardeşim, neymiş o? Hmm. Güzel oynayalım o zaman. Kaiba'ya devam edelim. Her ne kadar iyi bir destemiz olmasa da. Şu, o de, iki tane kart veriyorlar. O, onlar çok güzel kartlar oluyor bazen. Bayağı işe yarayan kartlardan oluyor. Ama işte duelonun sıkıcı kısmı şu, bekliyorsun yani. Deli gibi bekliyorsun. İşte Tayvan'dan bir vatandaş geldi. Oo Yugi. Bunda Exodia bile vardır yani şimdi. Değil mi kardeşim? Bak. Yenerse hop rank atlayacakmış.
Let the game. It's up duel. My turn.
Seni kapalı koyalım bir.
I set this monster face down. I set this card face down.
Seri kardeşim, tamam mı? Seri oynayacaksın. Bak hop.
My turn is done.
Birkaç saniyede bitirdim turumu. Aynısını senden beklerim. Hadi bakayım.
I draw. I set a card. I set a card face down. I end my turn.
Yok.
It's my turn.
Sıfırla saldıramayız ki.
I draw a card. I set this monster face down. My turn is done. Here goes. It's my turn.
Bir kart ve sonra da obelisk.
I draw. I set a card face down.
I end my turn. Here I go.
Ne yapıyor lan bu?
My turn. I draw a card.
I have no idea.
I set a monster.
Flip summon.
My monster's effect activates.
Gel. Bir tane var. Chain olacak herhalde. Kıvır oğlum.
I set a card. Time to battle.
Saldır.
Playtime is over. I attack your life points directly.
I can't let that happen. Here's my th- Let's go. I special summon a monster.
Oha. No. Eğer sonraki tur bana saldırırsa şunu oynayıp engelleyeceğim. Sonra da dıttırırı, dırırırı.
I can't let that happen. Here's my face down card. My continuous trap activates.
My turn is done.
What ne oluyor lan?
All right, let's do this. My turn. I draw.
Saldır da gör.
From my hand, my field spell activate. My field spell activates. Here's Gandora, the Dragon of Destruction.
What ne oluyor lan? Oo. Bu zaten bir tur sahada kalıyor. Eğer F E'ni uygularsa tabii.
Gandora's special ability.
Ama can puanlarının yarısı gider.
I put my whole heart into this deck. Let's... Here I go.
Çüş!
I attack your life points. My turn
O nasıl oldu ya?
I can. I refuse to lose.
is done.
Şu an eşitlendik iyi mi?
Still believe in my cards.
İyi, sen bir tur durman lazım.
I draw.
Lanet gitsin ya. Nasıl hemen çat çat şunun şeyleri falan şey oluyor.
That's the end Do of my turn.
My turn. I draw. I set a card face down.
Senin yok olman lazım.
Gandora's special... Battle. It's game over.
Bu ne be?
My monster attacks your life points directly.
Abi böyle bir şey olamaz ya.
You have defeated me, my friend.
I'll never forget you, my friend.
İşte herkesin farklı farklı stratejileri var. Biz hala kazmatör kazmatör davranıyoruz. Geç şunu ya. Ben sevmedim bu işi. Bir şey daha oynayalım. Şu kartları almak için. Ulan tam dedim kazanabilirim. Tüh ya. Orada var bir tane. Endonezya'dan. Mahir'in sevdiği bölgeler. <laughs> Fatih Sultan Mahir.
This is my... If you are... It's duel. It's my turn. I set this monster face down. My turn is done. It's my turn.
Haydi bakak.
I draw a card. I set this monster face down. I set this card face down. It's my turn. I draw a card. My monster's effect activates.
Tribute summon yapalım.
The Great. Time to battle. Go, Dark Magician Girl! I dark. My monster's effect activates. My turn is done.
Hadi bakalım.
Here I go. My turn.
Buna can puanlarına saldıramam. Bu can puanlarına falan saldırır. Dur bakalım.
I draw a card. I'm counting on you. I summon a monster and I set this card face down.
Ne bir dünya kartları var ya bunların. Ne acayip kart. Şuraya bak. Vampir Alucard gibi. Zombiymiş hakikaten.
My turn is done. Here I go. My turn. I draw a card.
Kara büyücü.
I'm counting on you. I summon a monster in attack position.
Var şunun traplarında bir terane de. Hadi öyle, böyle sıfırlık bir canavar koymazlar öyle. Şey yaparlar. Ya da kafamı karıştırmak için yapıyor da olabilir ama.
Let's battle. Here we go. My monster attacks.
Trap geliyor.
Now, I reveal my face down card.
Bu neymiş?
My trap activates. Ah, it's not over yet.
Aynen. Bir turu daha var.
Let's do it. I attack your... My cards will not fail me. I end my turn. I refuse to lose. My turn.
Hadi canım hadi. Oynayacaksın inşallah.
I still believe in my cards. I draw. I may have lost, but I have no... I win.
Ah. Baktık hemen şey yapıyorum. Teslim oldu ya. Ben istemiyorum kardeşim. Keyfini alacaktım lan. Puh sufatına senin.
Evet, ondan da bir bonusumuzu aldık. Güzel. Yavaş yavaş namımız gidiyor. Ee, gittiği yere kadar. Çoğu zaman yanlış hesap Bağdat'tan döner biliyorsunuz. Alalım. Gel canım. Sen de gel. Evet, bu special pack. Hadi güzel bir kart be. Oh. Oh. Hmm. Öteki kart bayağı işe yarayabilir ama. Şu. Evet. E, Stage Missions'larda neredeyiz? Bir bakayım ben. Evet. iki duello daha yapmam gerekiyormuş. Şimdi <clears throat> birini bunu yenerek yapabilirim. Otoduel yap. Gerçi otoduel sayıl, sayılmıyordu herhalde ya. Değil mi? Bir bakalım. Sayılıyor mu, sayılmıyor mu? Çünkü ona göre şey yapacağız ve iki tane öyle şeyle duello da yapabiliriz ya. Mai var, Joey var, efendim Thea var. O üçünü şey yapabiliriz. Ben diğer karakterleri doğru düzgün hiç kullanmadım. Yani hep işte Atem'in üzerine yoğunlaştık şu ara. Atem de bayağı bir level atladı. Evet, bir kart daha. Bunu bir Fusion canavarı için kullanabilirsiniz. Yerine geçer. Fusion decklerde bayağı işe yarıyor. Bu ve buna benzer bir kart daha var. Aynı efekte sahip olan bayağı iş görüyor. Evet, buradan ee, geç bunu. Evet, altı sayılıyormuş bu. Güzel. Sayılması işimize gelir. Joy sen, Mai sen de değil. Thea sen de değil. Gel bari sen. Sen gel bari, seni bir yeneyim ya.
Witness the next generation of dueling! Rev it up!
Ulan o şeyler yok yere gitmesin be. O kadar para verdik onlara. <laughs> Şey yani item verdik. Değil mi kardeşim? Hadi Mayıcım. Hadi uğraştırma beni hadi canım. Gel de görelim bakalım hadi. Ey bir yaman, epik mi yaman? Aldanma Epic'in masumsu yüzüne. Hadi bakayım.
Here I go!
My duel.
You duel. My turn. I, I, I end my
Hadi canım.
It's my turn.
turn.
I draw a card. Now is the time. I summon a monster in attack. My
Bekle.
Here I go.
turn is done.
Draw. I say I end my turn.
Here I go.
Bakalım. Çin Seddi düşsün önüme ya.
My turn. I draw a card. I set a card. I'm counting on you. I summon a monster in attack position. Let's battle. Playtime is over. I attack with my monster's effect activates.
Ya geç şimdi Efe'yi. Saldır lan.
Let's do this. My monster attacks.
Goblin kardeşim. Bunu da şey yaptık mı?
My turn is done.
Feeling nervous?
Hop.
Draw.
Ya ne gezer?
I hope you're ready. I, I end my turn.
It's my turn. I draw a card.
Yürek yemiş ya, karıya bak.
I set a card.
Seni şöyle koyalım.
All right. I summon a monster in attack position.
Sen saldırıya geçiyor musun? Hayır.
Let's battle. Let's do this. I attack with a monster.
Oh.
Bu niye saldırmadı? Bu kilitlendi mi yoksa? Var bir terane ama haydi hayırlısı.
My turn is done.
Here I go. Draw. I, I end my turn.
Here I go. My turn. I draw a card. I set this card face down. Let's battle. Let's do this. I attack. My monster's effect activates. Let's do this.
Ya geç şimdi efekti.
I attack your life points direct.
Oh. I still have plenty of duel left in.
Playtime is over. I attack your life points directly.
Ah! It still is. How do I turn this duel around?
I end my turn.
Ah! I set a monster. Huh.
Gerek yok.
Now isn't the time to let up.
My turn is over. Make your move.
I draw.
Showtime begins.
My ever faithful. Time to battle. Go, Dark Magician! Dark Ma- I use my face down card. My trap activates. Let's do this!
Ağlama mayı ağlama.
I know this.
My...
Bayrama bir şey kalmadı. Oo, bir Super Rare Ticket mi aldık? Evet. Bu arada Stage'in görevlerini tamamladık ve on üçe yükseldik. Atem'in leveli yirmi üç. Bakalım bu sefer neler açılacak. Game Mat. Oo, yeni düellocu mu?
Oo, tamam. Karakter görevleri şimdi açılıyormuş. Güzel. Oha, elli sekiz şey var lan. Neyse. Evet dostlar, bu bölümlük bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın.